Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Zephr sunucusu an itibariyle başladı arkadaşlar. Biz de orada başlıyoruz. Daha öncesinde anket açmıştım kanalıma. Oylar sonucu Sura karakteri oynamaya karar verdik. Bayrağımızı seçerek başlıyoruz. Bakalım karakterimizin ismini almışlar mı? Cestrel. Büyük ihtimal alınmamıştır. Pek fazla bilinmiyor çünkü bu nick. Yazdık ve evet, karakterimizi oluşturduk. elli K app'le başlayacağımı söylemiştim e, videolarda da. Şimdi girelim bakalım sunucu nasıl, kalabalık mı? Oo, bayağı bir kalabalık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılır açılmaz bir sürü karakter var birinci köyde. Hemen hızlı bir şekilde gerekli itemleri alacağım. Gerekli eşyalar alacağım. Daha sonra kasılma işlemine başlayacağız. İlk olarak bir tane elmas kutu alacağım. otuz günlük yüzde elli indirimdeymiş bu arada. Normalde üç yüz küsur eplerde yüz yetmiş iki app'ten otuz günlük elmas kutuyu çektim. Daha sonra biraz çark çevireceğiz. Güçlü lollipop çıkarmaya çalışacağım ama Nesne Market biraz sıkıntılı. yirmi dört saatlik frank var. Ücretsiz bir şekilde onu alalım. Şu bittiği zaman da tekrar çekeriz. Kostümlerden de idarelik yedi günlük alacağım. Bütün seti tamamladıktan sonra yüzde yüz X ve beş canavar veriyormuş bunlardan. yedi günlük alalım idareten. Biraz da çark çevirmem lazım güçlü lollipop için. Ben biraz çevireyim. Çıktığı zaman gelirim. Aşırı bir e, lag var. Çünkü herkes çarkta Nesne Market'e yüklendiği için fena bir şekilde kasıyor. Bir şeyler gösterirse arkadaşlar ben girerim videoya. Arkadaşlar otuz günlük frank elde ettik. Bayağı bir şanslı başladık bu server'a. İnşallah bu şekilde devam ederiz. Son iki anahtar kaldı ikinci kata çıkmaya. Bayağı bir kasıyor çünkü oyun şu anda Nesne Market'te çark çevirmek eziyet. İdarelik yedi günlük falan çıkarsam ileriki günlerde yine çıkarmaya çalışırız. Şu anlık bana yedi günlük yeterli. Hala birinci kattayım. Çark bu şekilde donuyor. Bayağı bir bekliyorum onun yüzden de. İnşallah ikinci katta böyle bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü orası süreli olduğu için bayağı bir bekletiyor yani. Bu arada otuz günlük otomatik av çektim. Bir tane silah fişi alacağım. Karakteri de en azından bırakalım kasılsın. Envanteri genişletme almam lazım. Böyle envanterlerimizi de açalım. Biraz fazla alacağım. Pazarda satacağız. Birazdan bakarız. Öyle rastgele tıkladım. Ne kadar aldığımı bilmiyorum şu an için. Tam da seksen dört tane almışım. üç tane fazla almışım yani. Silah fişimizi de indirelim. Sadece binek eksik, onu da ileride alırız. Şimdi hemen envanterimizi açmaya çalışalım. Bir slota yüz kişi giriyor arkadaşlar şu an. Yeni server'ın tadı bir farklı tabi. Üçüncü envanter tamamıyla açıldı şu an için. Evet, böylelikle bütün envanterleri açtım arkadaşlar. üç adet envanter genişletme kaldı. Bunu da pazarda satarız. Hemen şöyle bir slotlara vurmaya başlayalım. En azından birkaç level alalım. Aldığım eşyaların aktifleşmesi için bir karakter atmam gerekiyor. Hemen karakter atıp geliyorum arkadaşlar. Tekrar geldim. Karakteri otomatik hava bırakıyorum. Biraz e, çarkla uğraşacağım. Çarkla ikinci kata çıkmam gerekiyor. En azından bir tane madalya alırsak kasım işlemimiz biraz daha hızlanır. Hatta bir tane de güneş özütü alalım. Karakter yatmasın. Tabi alabilirsek o da. Böyle birkaç tane alalım, zaten lazım olacak. Ay özütü çekelim birkaç tane. Akşama da büyük ihtimal becerileri G açarım arkadaşlar. Şu ticaret camını da alalım. Belki bir daha alamayız çünkü çok lag olabilir. Hemen statülerimizi inte dağıtıyoruz. Hızlı bir şekilde. Şu an full inti gideceğim arkadaşlar. Arada da H P'ye vereceğiz. İleride de S T R, Dex diye Devam ederiz. Biraz da markayla hız iksiri alacağım arkadaşlar. elli tane bin iki yüz elli marka. Karakter biraz hızlı yürüsün yani, çok aşırı yavaş yürüyor şu an için. Bugün muhtemelen karakteri bir altmış altmış bir yapabilirim. Çünkü e, işe gideceğim arkadaşlar. O yüzden aktif olamayacağım yeteri kadar. Karakter otomatik havada böyle ikinci köyde falan takılacak. Daha sonra da aktif bir şekilde kasacağız. Biraz para kasalım. Karakter beş level olsun. Geliyorum arkadaşlar. An itibariyle ikinci kata çıktık. Biraz burada çevireceğim. En azından bir on beş günlük çıkarırsak dediğim gibi devam edeceğiz. Hadi ilkinde verir mi? Yok, vermedi. Şu on gün on saatlik tecrübe yüzükleri de gerekli. Yakın zamanda bir kork çarkı da gelebilir. O yüzden epi saklamak istiyorum. Becerilerimizi de G açacağız. Çok efsun atacağız. Karakteri ikinci kata örümcek zindanına hazırlamam gerekiyor. otuz günlük araba verirse vermedi. Buradan çıkan arttırma efsunlar da işimizi görür. otuz günlük gösterdi bir tane güçlü lollipop. Ben biraz çevireceğim arkadaşlar. Eğer bir şey elde edebilirsem videoya girerim. Biraz çevirelim. Biraz hep harcayalım. Nesne market çöktü arkadaşlar. İkinci kata çıkmıştım. Bayağı bir beş on dakikadır girmiyor yani. Neredeyse ikinci katı kaybedeceğim. Kaybetmek üzereyiz. Sağlık olsun. Bir tane madalya alamadık maalesef. Belki son anda açılırsa e, şansımızı deneriz. Şimdi karakter beş level oldu. Gidip becerilerini alacağım. Binek alacaktım. Bineği de alamadım. Nesne market donduğundan dolayı. Bayağı bir kalabalık server şu an görüyorsunuz. Büyülü silah öğretmenine geldim. Becerimizi aldık. Hayırlı olsun arkadaşlar. Şimdi depoya gidip eşyalarımızı depoya kaldıracağız. Üzerimize bir çeki düzen vereceğiz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Depomuzu da açtık arkadaşlar. Şimdi bonusumuzu alacağız. Hemen kendi şifremizi oluşturalım. Bakalım ne bonusu verecek. Harika. üç canavar bonusu aldık. doksan gün boyunca, yani üç ay boyunca bonusumuzu kullanabiliriz artık. Karakter dediğim gibi şanslı başladı bu server'a. Hemen üzerimizdeki eşyaları depomuza kaldıralım. Arkadaşlar bu arada yanlış bir seçim yapmışız. Yanlış kitap sandığını almışız daha doğrusu. Önemli değil. E, takas ederiz. En azından münzevi ve kötü ruhlarımızı aldık. Sadece B K'ları kara büyü suraya göre almışız yani sandığı. Bu arada Nesne Market'te çöktü an itibariyle. Giremiyoruz. Çark da yalan oldu. O kadar uğraştık ikinci kata çıkmak için. Şanssız başladık gibi bir şey. Arkadaşlar Nesne Market düzeldi. Maalesef birinci kata geri ışınlamış karakteri. Devam edelim. Yapacak bir şey yok. Şansımızı kaybettik. Yine Nesne Market donuyor maalesef. Bugün çarkı çeviremeyeceğiz. Her yeni serverın açılışında bu manzarayla karşılaşıyoruz maalesef. Akşam üzeri almaya çalışırız ama şu yanlış sandık almamız moralimizi bozdu. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Acemiliğimize denk geldi. Akşam halletmeye çalışacağım. yedi günlük de nugget aldım arkadaşlar. Atın üzerinde kasarak devam etsin karakter. Şu an server aşırı kalabalık. O yüzden kasmakta zorlanıyorum. En azından atın üzerinde daha hızlı vurur. yedi günlük yetmiş beş hepten aldık. Arkadaşlar bir tane tahta kolye aldım yerden. Bir efsunluymuş. Arttırma efsun kutsama küresini aldım. Şimdi bu kolyeye H P getirmeye çalışacağım. Nasıl olsa bize örümcek zindanında lazım olacak. Bu arada bayağı bir eklenemedi dedi. dört efsun yaptık. Şimdi kutsama küresi tek de verirsen harika olur ve tekte de beş efsun yaptık. Şimdi bir buçuk K H P getirse bile için yeterli olur. H P'yi göremedik daha. Hala H P yok. Yine yok. iki K H P beş yelici H P üretimi geldi. Güzel. İlk beş efsun itemimizi de yaptık bu arada. Kutsama küresinin tekte geçmesi de güzel oldu. Canımız da şu an için yeterli. Arkadaşlar bir tane de kask yapacağım şimdi. Buna da on beş ateş falan getiririz yani ileriki zamanda. Şu an beş efsun yapalım dursun. Güzel. Küre şansımız bayağı iyi. Tekte yine beş efsun yapabildik. on yarı on şeytan on, on S P absorbe H P üretimi geldi. Şu an için bizi idare eder. Dursun. on S P absorbe hasar işimizi görür şu an için. H P üretimi de var. İdare ederek kullanırız. Zihinsel kardeşime de buradan selam olsun. Eyvallah kardeşim. Arkadaşlar ikinci köye geldim şimdi. Beyaz yeminlere bıraktık. Benim Real'den arkadaşım var Ahmet. Onunla birlikte şu anda kasım işlemine başladık. Bugün akşam da büyük ihtimal karakterleri ikinci kata örümcek zindanına çıkarız. Orada artık yetmiş beşe yetmiş beş serüvenine doğru ilerleyeceğiz. Daha sonra sürgün, sürgünden sonra büyülü orman, büyülü ormandan sonra da zaten biliyorsunuz Yohara'ya adım atacağız. Bir an önce tabii ki ne kadar hızlı gelişirsek, hızlı kasarsak level'ımızı o kadar bizim için ve kanalımız için iyi olacaktır. Başladık bakalım serüvene. Şu anda ben on üç level'ım. Arkadaşım biraz benden önce başladığı için on sekiz level oldu. Bugün de burada ortalama yirmi beş otuz level olur. Şimdi işe gideceğim. İşten geldikten sonra tekrar kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Bugün büyük ihtimal canlı yayında olabiliriz karakterleri kasarken. Görüşürüz. Arkadaşlar karakterim yirmi altı level oldu. Biraz karakterde çark çevirdim. Bayağı bir epim gitti bu arada. E, çıkan sadece on beş günlük güç lollipopu. Gerçekten çok kötü bir drop oranına sahip şu anda çark. Ya da bana öyle denk geldi. İstediğimizi alamadık yani, kısaca öyle söyleyebilirim sizlere. Bu esnada Nesne Market'te nelerim var, neler elde ettik sizlere kısaca göstereyim. üç tane antika kor, şöyle iki yüzlü biletler var. Bunlar dursun şimdilik, indirmeyeceğim. Ay yüzükleri var. Büyük ay yüzükleri, güneş yüzükleri, daha sonra çıkmış olan tecrübe yüzükleri var. Bunlar bizim işimize çok yarayacak. Biraz da tecrübe yüzüğü çıkarmaya çalıştım. Kostümler var. Birkaç defa kostüm çevirdim. Yani en azından bir on ateş falan içerisine çıkarsa boşuna masraf etmeyiz kostümlerimize. Yakın zamanda ateş dizmemiz gerekiyor. altı tane silah surası sandığım var. altı K hep verdik buraya da. Server'ın açılışında yanlışlıkla büyü surası sandığı aldığım için oradan sadece B K'lardan bir zararımız oldu. Yine münzevilerimiz duruyor. Becerimiz şu anda M üç. Biraz sonra çıkan B K'ları da okuyacağım. M altı, M yedi civarında olacaktır. Yavaş yavaş da G'ye doğru ilerleteceğiz. on iki tane Efsun nesnesi çıkmış bu arada. yedi tane demircinin el kitabı var. üç tane artılı Efsun nesnesi, iki tane Cor Daminis var. Tam okuyamıyorum ismini. Yani pek iç açıcı değil. İki tane frank sandığı var bu arada. Bunları da satacağım. Bir tanesini kullanacağız. Kişisel premium dükkanı aldım biraz. yirmi güne yakın bir çıktı. İleride yine takviye yapacağız. Biraz pazar kurmam gerekiyor. Üzerimdeki fazlalıkları pazara kuracağım. En azından şu antikaları pazara atalım ki biraz sermaye olsun elimizde. Bir tane büyülü metal var bu arada. Bunu da şu anda satacağımızı düşünmüyorum ama satabileceğimizi düşünmüyorum. Dursun. Belki bir işimize lazım olur. İki tane kutsama var. Bunlar da şu anda gerekli değil. Gerekli olanları zaten ben şu anda indirdim. altmış günlük set elde ettik bu arada. otuz günlük araba bineği çıktı. Görüyorsunuz yeni gelen bir binek. Gayet güzel bence. Eski tip Lokomotif bir araç. Başka da fasulyeler, kutsama kağıtları yine değerli item basarken lazım olacak. Bir tane dolunay kılıcı elde etmeye çalışacağız zaten. Başka da bir şey yok. Ay yüzükleri de lazım olacak. Yine biraz ep takviyesi yapacağım. Ruby serverındaki karakterlerin üzerinde wonlar vardı. O wonlarla da en azından bir on K ep civarı almaya çalışacağım. Ben biraz envanteri düzenleyeyim. Daha sonra silah surası sandıklarını açacağım. En son bir duruma göre bakarız, birlikte okumaya çalışırız veya G yaptığımda gelirim. Sizlere uzun uzun izletmek istemiyorum. Yan karakterlerime de okçu açtım arkadaşlar. Kor yapmak için dört tane sıralı bir şekilde. Bunlarla da zaman içinde kor kasacağız. Simya süresini uzatmak için belki de e, uzun süre kor kasarsak da onları da değerlendiririz. Yakın zamanda bir kor çarkı gelebilir zaten. Bir tane bir misli yakut yaparız en azından. Karakterlerimiz bu şekilde arkadaşlar. dört karakterimizi de oluşturduk. Şimdi gidelim üstümüzü başımızı bir ayarlayalım. Arkadaşlar envanteri düzenledim biraz. Şu çıkan kor drakonistleri de açmak istiyorum. İlkinden antika yakut çıktı, çok güzel. İkincisinden onyx çıktı. Üçüncüsünden de yeşim aldık. Devam edelim. Buradan bir ender yakutlardan antika daha alırsak üste vurup yakut, en azından şöyle S T R ort yakut gelirse onu takacağım büyük ihtimal. Ee, yirmi günlükte kişisel premium dükkanı çıkmış. Gidelim bir simyaları deneyelim diyeceğim ama şu anda üzerimizde para yok. Ne almışız buradan? Birlikte bakalım tekrar. Bir tane ender yakut var. Ender deneyeceğiz. Ender yeşim deneyeceğiz. Ender safir deneyebileceğiz. Başka da öyle ne vardı? Antika onyx, yeşim ve bir de yakutumuz var. Bir pazarımızı oluşturalım. Neler var? Neler koyabiliriz? Kostümler atacağım pazara ilk önce. Birkaç tane de elli kupon aldım. Onları da pazara atacağım. Bize şu anda bolca para lazım. Bolca yank lazım. Buradan gelen paralarla bir şeyler yapmaya çalışacağız. En azından bir tane dolunay kılıcı efsunlamak istiyorum. Gidelim kostümleri, kuponları pazara ekleyelim. Enerji parçaları da para eder büyük ihtimal. elli ep kuponları neredeyse bitti. üç parça kaldı zaten. Seri seri çekiliyor. Hepsini sattık arkadaşlar. Toplamda altı M dört yüz K'lık paramız oldu. Bu parayla da karakteri şimdi yapılandıracağız. Eksiklerini alacağız. Karakteri hazırlayacağız daha doğrusu. Bir tane dolunay kılıcı bakalım. beş efsun varsa alalım. üç yüz K'dan üç efsun bir tane dolunay alıyorum şimdi. Bunu hemen beş efsun yapıp efsunlama işine geçeceğiz. Bayağı bir yorabilir arkadaşlar. Yani bayağı bir hepimiz gidebilir. İlk olarak bir beş efsun yapalım. Fazla yormaz umarım. Evet, dört efsun oldu. üç tane kutsama küresi var. Şimdiye kadar hep tek attık. Bu sefer atamadık. Sen de geç maalesef üçte sıfır. Biraz kutsama küresi çekelim. Yani dördüncüde beş efsun yapabildik. iki yüz elli K'dan da hayalet plakayı aldım. Şimdi bunu da hemen beş efsun yapalım şöyle. Güzel, dört oldu. Harika, bütün kürelerle beş efsun yapabildik. Bir tane yüz elli K'dan artı dört bambu derisi ayakkabı alıyorum arkadaşlar. Bileziğimize de bakalım. Son olarak e, şöyle yapabiliriz. Bir tane gümüş bileziğim vardı benim. Gümüş bileziği efsunlayalım. Pazardan almakla uğraşmayalım. İki tane de arttırma kağıdı kalmış bu arada. Bayağı bir harcadık çünkü. Ben bir kutsama küresi arttırma kağıdı alıp Geliyorum hemen. Bir paket arttırma kağıdı, bir pakette kutsama küresi aldım arkadaşlar. Bileziğimizi bir beş efsun yapalım. Daha ayakkabı varmış bak, ben unuttum ayakkabıyı. Güzel, dört efsun yaptık. Tek de ver beşe. Bileziğimizi de beş efsun yaptık. Geriye kaldı sadece ayakkabının beş efsunu. Başka da bir, he, bir de kalkan var. Kalkanı da unuttuk bu arada. Kalkanımız da büyük ihtimal yirmi bir level kalkan olacak. Kalkanı da halledelim. Beşgen kalkan. Özellikle efsunlu olanları tercih ediyorum pazardan. Bir tane de artı dört beşgen kalkan alıyorum yüz K'dan tek efsunlu. Böylelikle bütün itemlerimizi aldık arkadaşlar. Geriye kaldı bunları beş efsun yapıp efsunlayıp sonra artısını basmak. Şimdi biraz daha arttırma kağıdı almam gerekecek. Bilezik, silah, zırhımızı hallettik. Şöyle iki paket bir çekeceğim. Hatta üç paket çekeyim ben. İleride yine lazım olacak zaten. Epsiz zor arkadaşlar. Hele ki genç kahramanlar silahı yoksa, çırak sandığı yoksa ilerlemek biraz zor. Yani imkansız değil ama zor. Çok yakıyor ya. Gördüğünüz gibi çok aşırı yaktı. Umarım yormaz. Bir paket daha alalım biz. Epimiz de neredeyse suyunu çekti. Son dörtlü. Umarım yormazsın. Güzel. dört yaptık arkadaşlar bunu da. Şimdi kaldı kutsama küreleri. Bunu da beş efsun yapmışız. Ayakkabıyı da beş efsun yapmışız bu arada. Gözden kaçırmışım. Tekte de kalkanı beş efsun yaptık. Böylelikle bütün itemlerimiz beş efsun oldu. Küpe idare eder şu anda. İleride bir altın küpe falan takabilirim ama şu anlık kalsın. Şimdi biraz dolunaya efsun atacağım. Daha sonra da zırha, ayakkabıya, kostüme, kalkana bakarız. on dört tane varmış hatta üzerimde. Yavaştan atalım. Belki bir kırk üzeri bir ortalama gelir de fazla yormaz. dört ortalama sekiz, sekiz, yirmi üç fena değil aslında ama şöyle otuz versem fazla yormasan, otuzun altında istemiyorum açıkçası. Yani yine yirmilerde dururuz ama damage'imiz az olur bu sefer de. Şöyle beş paket çekelim. Biraz fazla çektik gerçi de. Bu yirmi dörtte bir şey gelir diye tahmin ediyorum. Arkadaşlar bir tane daha dolunay aldım. beş efsun yaptım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. beş ortalama, on dokuz ortalama. Yine yedi beceri, on kritik, beş bayılma geldi. Eksi dört ort, eksi on ort, on iki zeka, dokuz beceri, üç ort, eksi on ort. Çok beceri gösteriyor bu arada. Benim karakter full beceri gösteriyor. Devam edelim. yirmi bir ort, on şeytan, on altı ort, on dört ortalama, bir ortalama, dokuz ortalama, yine on ortalama, eksi sekiz, yedi ort, yedi beş. Çok beş geldi yani şansıma benim. Biraz daha atacağız yani Efsun. Güzel bir ortalama getirmem lazım arkadaşlar. Biraz E P kıyacağız, yapacak bir şey yok. Zaten bu epi de hep orada almıştım ben. O yüzden şu anda yani asıl epimizden bir on beş K falan yemiştiriz. Normalde geri kalan hep bonustu. altı ort, yedi ort, eksi yedi, yine on kritik, beş delici. Yine on üç beceri, on iki zeka geldi. Bu bir on yarı olsaydı o da iş görürdü. altı ort, üç ortalama, yirmi iki ort yaramaz. yirmi bir, yirmi iki, yirmi bir, yirmi diye gidiyoruz. on üç beceri, on iki güç. Çok beceri patlıyor silaha. üç ort, on ort, on dokuz çorum, dört ort, bir ort, yine beş yarı var. altı ort, sonuncu da yine üç beceri. Vallahi bu zor gelecek gibi, bizi yoracak. Batabiliriz de yani. Her şey olabilir. Metin iki sonuçta bu. Neredeyse bir kırk K hep yedik bu arada. Şöyle biraz köşeye geçelim de kasıyor çünkü. Devam edelim. Hadi oğlum bir güzel ortalamalı ver. Gidelim buradan. Bir kırk istiyorum ya.
dört, beş, on beş ort, eksi bir, üç, on yedi, eksi altı, dokuz, eksi on bir. Hızlı hızlı geçiyorum, belki arada beceriyi kaçırabiliriz. Eksi bir, on bir, yedi, on iki, bir, yirmi altı, üç zehir. Ya yaramaz bana, otuz, otuz üstü lazım. Yaramaz yani. İnatım biraz ben çünkü. Bu da bizi zarara sürükleyecek. Epi yedik yani. Bayağı bir epi yedik. Yine takviye yapacağım bu arada. yirmi sekiz tane daha çektik. Bayağı bir ep gitti. Bu arada yüzü geçti herhalde. Aslında Dolunay'a böyle efsun atılmaz ama haliyle biliyorsunuz server'ın durumunu. on bir, on iki, eksi beş, beş, on iki, üç, eksi dört, üç, beş, beş, iki, yedi, on üç, eksi on, yirmi üç. Çok ya aslında sekiz zekası da var da devam edelim. Verecek ya. Verecek, inanıyorum. on birde kaldık. Ya şurayı ben bir on K'ya düzleyeyim en iyisi. Muhtemelen cumartesi de bir H P O R gelir arkadaşlar. Oradan da biraz e, destek vereceğiz. on sekiz, yirmi yedi. yirmi yedi ama kritiği vesaire falan hiçbir şey yok yanında. on iki beş, yirmi beş ya otuz beş sandım, otuz beş olsaydı dururduk kesin. Çok kötü şu an, hep full eksilerde gidiyoruz. sekiz, sekiz, iki, eksi üç, on, on altı, on beş, yedi, on yedi, beş, bir elli ver gidelim buralardan. Eksi beş, on beş, on iki, bir. Bir otuz göremedik şansımıza var ya. otuzu göremedik. dört, on üç, on üç, on bir, sekiz, altı, yedi, sekiz, dokuz, eksi bir, on, dokuz, üç, eksi dört, altı, on altı, on dört, on altı, on dört, iki, altı, on dört, on dört, yirmi bir, on sekiz. Bir efsanenin batışı. Arkadaşlar batıyoruz. Edirne kapı batıyor. Allah hep bitti. kırk ortalamayı getireceğim yani. Başka çaresi yok bunun. Biraz yerini değiştirelim. Oradan yerini değiştir diyenleri duydum. on altı eksi beş. Bir kere patladı, acaba vermeyecek mi bir daha? beş, dokuz, yedi, on bir, dokuz, eksi on, on, eksi bir, yirmi bir, dört, eksi dört, eksi üç, sekiz, on iki, dört, gözüm bozuldu. yirmi dört, on yedi, altı, iki, beş, elli falan gelir de kaçırırız Allah muhafaza. on dört, on, sekiz, on bir, üç ve otuzu göremedik daha. Enteresan bir şekilde otuz yok. Dedim ve otuz üç ort, on iki zeka. Şu an için kalsın arkadaşlar. Bayağı yordu. Zarar ettik yani. Zararın dibine vurduk şu anda. Şimdi gelelim bunun artı basımına. Yani art dokuz yapalım. Art altı yaptık arkadaşlar. yedi, sekiz olmadı hala. Arkadaşlar an itibariyle Dolunay kılıcımızı art dokuz bastık. Markayla aldık e, maalesef kutsamaları. Ama nihayetinde art dokuz yapmayı başardık Dolunay kılıcımızı da. Hayırlı olsun. En azından silahımızı aradan çıkarttık ama bu bize pahalıya mal oldu. Ama geride hala değiştirmemiz gereken itemlerimiz var. Şöyle arkaya kaldıralım. Bunu da bir taşlarız yakın zamanda. on iki zeka, otuz üç ort, altı çeviklik, on ölümsüzü var arkadaşlar. Şu an için bizi idare eder. Bir yere kadar götürür zaten, yetmiş beş level'a kadar kasarız. Şimdi sıra geldi itemlerimizi efsunlamaya. Bilezikten başlıyorum. Buradan istediğimiz on beş ateş neredeyse V S'lik geliyordu. on yarı, on, on delici on yarı, on beş büyü gelecekti neredeyse. Ucundan döndük diyecektim ki on şimşek, on da şeytan geldi. Hayda. Neyse bunu da kaldıralım arkadaşlar. Sürgünde illaki bana Lazım olacak. Şimdi geri kalan itemlerimizi de efsunlayalım. Zırha da bir on beş ateş getirmeye çalışacağız. Karakterin efsun şansı var mı yok mu ben de çözemedim yani. Bir geliyor, uğraştırıyor. on beş ateş on büyü yeterli şu an için. Bunun da artı basımını yapacağım. Kalkanımıza bir sersemlik getirir miyiz tekte? Tekte sersemlik geldi. Harika, güzel. Tamam, kalkanımızı aradan çıkarttık. Fazla yormadı. Ayakkabıya da bir bir buçuk K veya iki K H P gelse iyi olur. on ok, beş bayılma, bir K H P, dört ok. Sonucu da X bonus şansı sekiz geldi. Biraz daha bir efsun nesnesi alalım. Bayağı bir efsunumuz gitti. Bu arada markaya da kıydık yani. Yapacak bir şey yok artık. Sağlık olsun. Biraz hunharca harcadık. Haklısınız. Diyecek bir şey yok. Plansız oldu tabi. beş kritik geldi. Şimdi attım. iki K H P, beş bayılma. Bu da bizi idare eder bir yere kadar. Bunların da artı basımını yapacağım biraz. yirmi beş tane kutsama kağıdım var. Artılarını da yükselteceğiz. Bir tane de bilezik lazım şu an için bana. Ya şu on beş şimşek, on şeytan. Değişilir mi değişilmez mi bilmiyorum ama galiba değişeceğim arkadaşlar. Arttırmayla vesaire uğraşmak istemiyorum ama üzerimde iki tane kutsama küresi de varmış ya. Bir tane gümüş bilezik alalım. Alalım ya, alalım. Şöyle iki yüz K'dan bir tane gümüş bilezik aldım. Bir paket daha aldım ama geçmiyor işte, görüyorsunuz. Heh, güzel geçti. Hadi sen de tekte ver. Güzel, tekte de beş efsun yaptık. iki tane de efsunum var. Şimşek on beş geldi yine arkadaş. Yani bunu değişeceğim. Tek başına şimşek on beş bir işe yaramaz. H P'si zaten kendiliğinden var. Attım. yirmi şeytan on beş şimşek gelseydi bu sefer dururduk tabi. Bir paket daha efsun nesnesi alalım. Vallahi acıdım yani epey ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Millet üç yüz beş yüz eple başlıyor. beş yüz K eple başlıyor. Ama bizim durumumuz olmadığı için fazla bize koyuyor. Ver artık bir on beş ateş. Ne verdi? yirmi hayvan cart curt. on, on yarı on ateş verdi bu sefer de ama yaramaz işime. Değişeceğim. Sonuncu da on beş ateş on şeytan. Gerisi de önemsiz zaten. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Bileziğimize on beş ateş getirdik. Zırhımıza on beş ateş getirdik. Ba-, bambu derisi ayakkabımızı artı sekize basacağız. Artı sekiz en az artı sekiz. Tahta kolyemiz yine iki K H P'li. Heh, ayakkabımız da vardı. Şimdi bir de kaskımızı bir değiştirmeye çalışacağım. Buna da bir on beş ateş yakalayacağız şimdi. Efsunumuzu da alalım hemen. İki paket alalım şuradan. Bugün bayağı bir, e, stresli geçti açıkçası benim açımdan. Şu anda full kayıttayım arkadaşlar. Hiç duraksamadan çekiyorum yani. Hadi on beş ateş ver. Ver on beş ateş. Uğraştırma beni. Hep yarı gösteriyor. Niye? on ateş. Ah. on ateş, on rüzgar, on beş rüzgar olsaydı dururduk belki. Son beş K hep kaldı. kırk beş K hep yemişiz bu arada. Sağlık olsun. Canımız sağ olsun yani. Yapacak bir şey yok. En azından burada bir şeyler, e, yapmaya çalışıyoruz yani. Elbet aradığımız şeyin gelmesi gerekiyor. on beş rüzgar şu an için lazım değil. İleriki aşamada lazım. Bozdum o yüzden. Hadi oğlum ver on beş ateşi. Ne geldi? Bak kutudan ne çıktı? Yine çöp çöp efsunlar veriyor ya. Şuna bak.
Oğlum çok zor değil. on beş ateş vereceksin alt üstü ya. Aslında bu kaskı da boşuna efsunluyoruz da neyse, yapacak bir şey yok. Vallahi hep bitti. Artık ver. on beş şimşek on şeytan. Hayda. Maalesef bunu da değişemem yani. Şu an çünkü yetmiş beşten sonra sürgüne gideceğiz. Bunu değişmem biraz saçma olur. Bana da çok kızan arkadaşlar olur çünkü. İki tane şeytanlı şimşekli itemimizi de hallet. Yani en azından bunları hallettik. Kaldı şimdi yine kask. Kaska da bir bakalım. Miğferler. yirmi bir level kaskı varsa onu da efsunlayalım hemen. Böyle tek efsunlu falan varsa alalım. Yine düz bir kask aldım arkadaşlar. Biraz efsun çekeceğiz. Böyle iki paket efsun çektim. Arttırma kağıdı çekiyorum. Al iki paket arttırma kağıdı. Biraz da kutsama küresi çekiyorum şimdi. beş adet de kutsama küresi çektim. Kaldı üç K hepimiz. E şimdi bir süre ep almam. Biraz önce alırım diyordum ama almam sebebi ise kor çarkını bekliyorum. Kor çarkı geldiği zaman illaki ep çekeceğim. Şimdilik ep almayacağım arkadaşlar. Hemen kaskı da beş efsun yapıyorum. Güzel. Fazla yormadı. beş efsun da yaptık. Kaskı da bir on beş ateş getirirsin artık. Değişti mi? Evet değişti. Biraz lag girdi. altı ateş, on şimşek, on rüzgar, on beş şimşek düz. Hiç yaramaz işime şu an yeter. Artık istemiyorum yani satmak falan. altı ateş geldi ya. Devam. Paramız da kalmadı bu arada neredeyse. iki, iki M yedi yüz K paramız kaldı. Değişti mi? E, şimdi değişti. Biraz geç değişiyor efsunlar. Lag olduğu için. Ya server açık bir server arkadaşlar. Ne dediğimi az çok anlayan olmuştur. Yine ateş yok. Ateş gelmiyor. Enteresan bir şekilde ateş gelmiyor. Valla app'in içine <laughs> app'in ırzına geçtik. Yazık kafama değil mi? Ya vereceğin alt üstü on beş ateş ya. on beş ateş. on beş rüzgar verdin ya. Şaka gibisin. Hadi oğlum. Yorma. Lan hadi lan. Bak. Ateş dışında her şeyi gösteriyor. En sonunda V S'lik gelip atacak bir kenara bizi. on ateş geldi. Olmaz ya. on ateş kabul edemem. on beş ateş en az. Ulan var ya. Şeytan diyor yüz K hep çek. Hiç uğraşma böyle şeylerle. altı ateş. Ya şuraya bir ateş, on beş ateş sıkıştıracaksın. Çok şey istemiyorum ki. on beş rüzgar, altı şimşek. Bir on beş on full on beş gelse. dört ateş. Ulan ateş neymişsin be. Çok yordu. Yeri değiştirelim biraz da. Ha, o yine on ateş verdi ama. Ben o on ateşi, on beş ateşi getiririm. Başka yolu yok yani. Epi yesem bile komple bir şekilde on beş ateşi ben çözerim. Yok gelmiyor. Gelmem diyor. Vallahi bütün epe, bütün epi sıfırladık arkadaşlar. Sağlık olsun, hayırlı olsun vatana millete. İlk videom kabus gibi oldu. <laughs> Nihayet on beş ateş yakaladık sonunda. Çok uğraştırdı gerçekten. Değdi mi bilmiyorum. Yorumlar sizde arkadaşlar. Bayağı bir hepimiz harcadı. Gördüğünüz gibi züğürtleştik. Cebimizde beş kuruş para kalmadı. Bunun sonucunda ne elde ettik? otuz üç ort, on iki zeka, altı çeviklik, bir tane dolunay kılıcı, bir de on altı beceri, on yaralı dolunay kılıcı elde ettik. Ne kadara satılır bilmiyorum şu anda piyasayı ama en azından iş görür yani, onu biliyoruz. Ateş itemlerimizi de bir şekilde ayarladık. Ben biraz artı basımını yapacağım arkadaşlar video dışında, daha sonra sizleri de bilgilendiririm. Arkadaşlar karakterimizin bütün iç itemlerini hallettik kostümler hariç. Kaska on beş ateş, Zırha on beş ateş, diğer itemlerimizi de on beş ateş getirmeyi başardık. Bayağı bir yordu. Bütün evimizi harcadık. Tahta kolye artı yedi. Bambu derisi ayakkabısı da artı sekiz halde şu anda. otuz level olunca da dolunay kılıcımızı takacağız. Daha sonra kostümlerimizi efsunlayıp örümcek zindanında kasmaya başlayacağız artık. Ama şu anda para lazım açıkçası arkadaşlar. Paramızı biraz yükseltmemiz lazım. Ben bir simyaları pazara ekleyeyim en iyisi. Bütün simyaları pazara ekledim. Yakut da çekildi bu arada arkadaşlar. Hemen parayı alıp biraz kostüm efsunlamam gerekiyor. Eğer bir şey gelirse videoya girerim, gelmezse de bir şekilde getireceğiz. Görüşürüz. Yakut'la yeşim satıldı. on M para olmuştu. Hepsini attım paranın. İki efsun yaptık. Hiçbir şey yak- yakalayamadık. Şanssızız yani, bilmiyorum, şansımız yaver gitmedi. Yapacak bir şey yok. Yine para kastığımız zaman bu kostümlerimizi de efsunlayacağız. Şu anda ne kadar ateşim var birlikte bakalım. altmış iki ateşe direnç var. Şu an için yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Karakter e, dayanır mı? Defansımız yüz elli dokuz. Defansımız düşük haliyle. Fazla da bir şey kalmadı satılacak. Ee, bir yeşim var. Onu deneyeyim bir. Eğer elmas veya yeşim geçerse onları da satacağız haliyle. Yapacak bir şey yok yani. Simyacıya geldim. İlk elmas attım. Elmas yandı. Yeşim geç. Paramız yok yeşim içinde. Çok güzel. Harika yani. Harika bir başlangıç yaptık. Bilmiyorum. Devam edelim. Arkadaşlar kostümleri tamamladım. Kafalığa on beş ateş. Kostüme de on ateş geldi. Toplamdaki ateş değerini sizlere göstereyim hemen. seksen yedi ateşimiz oldu. Bu hayli hayli yeter bize zaten ikinci katta. Karakterimiz artık ikinci kata hazır bir şekilde bekliyor. Şu anda tek eksiğimiz level'ımızı otuz yapacağız. İkinci katta kasmaya başlayacağız. Ben gidip karakteri otuz level yapıp geliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar an itibariyle karakterin büyülü keskinlik becerisini Grandmaster yaptım. Dehşet M dokuzda kaldı. bir B K sonra M on olacak. Bayağı bir sandık açtık. Bu arada büyülü silah sandığı indirime girmişti. Yani güzel hep yedi karakter. Ortalama bir elli K ile başlamıştık. Sonra bir otuz beş K civarında bir takviye yaptım. Yani altmış K civarında bir yap harcadık arkadaşlar. Karakterin son hali de bu şekilde. Durdurup bakabilirsiniz. Karakter an itibariyle ikinci katta dayanacak şekle geldi. Şu anda üzerimizde seksen sekiz ateş var. Bilgilerden de göstereyim sizlere. seksen sekiz ateşle asılıyor arkadaşlar. Şu anda aşırı bir kalabalık var. Boş slot bulamıyorum. O yüzden böyle toplu bir şekilde kasıyoruz arkadaşlarla. Büyük ihtimalle herkes grupsuz kasıyor. Sadece bir birkaç kişi grupla kasılıyor. Karakter burada kasılsın. yetmiş beş level'da tekrar sürgün mağarasında karakterimizi geliştirme aşamasında görüşürüz arkadaşlar. Zephyr sunucusunun ilk bölümünün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.